Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Burak Deniz Aşk Laftan Anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi çalışmalarına başladılar. Biz de sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yepyeni karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.